Herkese merhaba. Biz Çanakkale'ye geldik bir haftalığına. Buraları da sizle beraber gezeceğiz. İyi seyirler dilerim. Şimdi Adatepe köyüne geldik. Buraları gezeceğiz. Size de göstereyim dedim. Buraların sahibi sen misin ya?
Henüz değil. Keşke olabilseydim.
Çok güzel bir yer. Havası da güzel gerçekten. Nemli ve bunaltan bir havası yok. Bir de çok güzel şeyler. Eski değirmenleri falan gördük. Güzel bir yer. Şimdi aşağı iniyoruz. Biraz yokuş, önüme bakarak yürüyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Siz de gelip görürsünüz inşallah bir gün. Evler de eski yapı. Çok güzel evler var zaten. Rengarenk hepsi. Ya biz normalde Adatepe köyünden Zeus altarına gidecektik ama orayı tadilata sokmuşlar. Onun için gidemedik. Şimdi Küçükkuyu'ya geri döndük. Küçükkuyu'nun sahiline gideceğiz.
Buranın da zeytini meşhur anladığım kadarıyla. Her yerde zeytin dükkanı var. Şöyle. Zeytin dükkanı.
Bizimkiler zeytinci dükkanına gittiler galiba. Sanırım doğal şeylere ilgileri olduğu için diyorlar bir şeyler.
Biz bakmıyoruz. Şehir olarak sakin bir yer Küçükkuyu ya. İstanbul gibi bunaltmıyor yani en azından. Değil mi? Sakin bir yer.
Evet. Magnet bakacak mısın?
Evet.
Hadi gidelim magnete o zaman.
Olmazsa olmazı. Herkese merhaba. Biz bugün Altınoluk Cam Teras'a geldik. Şimdi oraya gidiyoruz. Kaç saat sürdü Küçükkuyu'dan? Yarım saat sürdü Küçükkuyu'dan ama bir beş altı kilometre Arnavut kaldırımı vardı değil mi? Yani yolu, yolun yarısı Arnavut kaldırımı, yarısı toprakta ama çok zor bir yokuş çıktık ama geldik.
Dün Adatepe'de gün batımını kaçırdık. Bugün buraya gelelim dedik. Umarım siz de beğenirsiniz. Cam terastaki gezimiz de bitti. Kafeterya da var orada. Şeye ihtiyaç duyarsanız oraya gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.